Cadı. Ah. Ah cadı imdat. Ah.
Kaparlak.
Cadı git.
Beni ister misin?
Cadı.
Ben bir zombiyim. Takar takar. Ellerim paparaz. Bana bak bir.
İstediğini al ver. İstediğini al.
Robert, Robert. Ben senden para istiyorum.
O da.
Seni öldüreceğim.
Hadi öldür.
Seni öldüreceğim.
Ya bu cadı.
Bir dahaki sefere. Seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim.
Sana et atsam.
Bana ne, bana altın atacağım. Altın, altın. Ha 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 ha. Bana altın atacaksın.
Hayır. Onları ben nereden buldum?
Bana altın atacaksın. Altın atacaksın, altın atacaksın, altın.
Cadı beni göremiyor. So X de.
Baba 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 baba.
Ölmedim. Lan cadı. İmdat.
Ben geldim, arkandayım. Bana iyice bir bak. Gözlerimin içine bak.
Lan lan lan. <laughs> Salak cadı.
Sen beni öldüremezsin. Böyle anne diye bağır.
Anne bu cadıyı öldürün ne olur.
Hiç kimse yok ki seni duyamazlar. Sihirim yüzünden.
Lan.
Eger meger. Abi görünmemiş gibi hep arkama saklan. Eger meger. Yapan yapan ne kadar.
Za X de gözükmüyor.
Ben gözükmeme sihirimi yaptım. Yanlış oldu.
Salak. Görmüyor benim mal.
Oradasın, gördüm seni.
Ah bozuldu iksir.
Sonra bir daha yapmışım yanlışlıkla.
Asa gözükmüyor.
Abi bana gerçekten parayı ver, tamam mı?
Ah yeter.
Seni bir şartla bırakırım, parayı vereceksin.
Oh. Ama bu sonunda olmaz, senin canını azaltacağım. Ve geberteceğim seni. O öyle kalmaz. Ve Steve canını çok sıkar. Ha! Öldürdüm. Cadıyı öldürdüm.
Şimdi sen bana bağlan. Sen video çekiyorsun yine. Bu benim evim diye. Sen hala benim evim.
Şimdi başka bir evlere bağlanıyorum.